Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz? Bolu'dayız. <laughs> Ee, normalde çadır kampı yapacaktık aslında karda. Fakat ben yeni ameliyat olduğum için çok soğukta durmamam gerekiyor. Bundan dolayı da bir karavan kiraladık. Karavanla şu anda Bolu'ya geldik. Bolu çok soğuk ve her yer kar. Yaklaşık iki üç kilometre önce hiç kar yoktu. Bolu'ya girer girmez karla karşılaşıyorsunuz. Bebeğim, sen bir şey demek ister misin?
Vallahi yollar çok güzel ya. Karlar içerisinde güzel bir yolculuk yapıyoruz. Bakalım bir saat içerisinde e, kamp yapacağımız yere Abant Gölü'ne varacağız. Orada bakalım bizi ne bekliyor olacak. Daha fazla karın olduğunu düşünüyorum. Ama zaten kar görmeye ve manzara görmeye gidiyoruz. Hadi bakalım, bize iyi yolculuklar.
E, son bir beş kilometre falan kaldı ama yol gittikçe zorlaşıyor ve şu an yolda arama kurtarma ekipman çalışmalarının reklamları çıkmaya başladı radyoda.
Aynen.
Radyo bize yavaştan sinyal vermeye başladı.
Yol kenarlarında da hep şeyler var. İşte Gürkan, ne Gürcan oto kurtarma falan yazıyor kenarda.
Yani biraz zorlu bir yol çünkü dağları tepeleri aşarak geliyorsun. Her yer kar dolu, evet uçurumlar var ve şu an biz yamaçtayız.
Baksana şuraya.
Yani üstümüz dağ, altımızda dağ, biz de tam ortasından gidiyoruz. Heyelan olma riski çok yüksek. Zaten o yüzden uyarı var direkt tabela. yedi buçuk ton ve üzeri araçlar buraya giriş yapamıyor heyelan riski olduğu için. Şu an sadece Allah'ın izniyle Abant'a varmak istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi araba kayıyor ve çok zor çıkıyor.
A few moments later.
Şu an yolda kaldık. Aa! Ne yapacağız?
E şurayı ay. Allah'ım hadi yarabbim. Hadi Allah'ım, hadi Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. İnşallah. Normal git. Dur bakalım. Biraz hızlanma bakalım. Normal gidiyor şu an.
Canım şu an birinci viteste gaz veriyorum sadece.
Yani biraz kendisi hızlansın, ivme kazansın, sonra ikinci vitese geçersin.
One eternity later.
Yani biz denemekten yorulmadık. Umarım çıkabiliriz bu sefer gerçekten. Mustafa azimle. Vallahi çıktık. Ay.
<laughs>
Peki neden bu kadar soğukta senin montunu ben giydim?
Valla bilmiyorum, her neyse. Arkadaşlar şimdi Abant Gölü'ne geldik. Abant Gölü'nün yanındayız. Ee, kurulacağız diyeceğim. Önceki videolarda çadır kuruyoruz. Bayağı bir yarım saatimizi falan alıyor. Böyle on numara. Şimdi içeriye gireceğiz. Karavanın keyfini çıkartacağız.
Heh, aferin.
Karnımız da bayağı bir acıktı. Ee, karavan bayağı bir kirlenmiş ya aslında. Biraz da hı hı, şu ayak bastığımız ayak bastığımız yer falan bayağı bir kar olmuş.
Şimdi temizleyeceğiz karavanı. Zaten zorlu yollar.
Orayı falan temizleyeceğim.
Biraz da zorlu yollardan geldik zaten, göreceksiniz.
Aynen. Bir de içerideki eşyaları falan yerleştireceğiz dolaplara.
Aynen, alışveriş yaptık biraz marketten.
Aynen.
Onları yerleştiririz.
Aynen.
Nevresimlerimizi geçiririz.
Evet evet. Doğru.
Ondan sonra yemeğimizi yeriz, kahvemiz ve Netflix.
Aynen, Netflix.
Ben uzun seviyorum kendim için.
Sinir bozucuydu. Ne olduğunuzun sürekli bir hatırlatıcısı. Ama bizi öldürmek? Bu bayağı adice.
Dört tane kibrit. Hoppa. Ah.
Ama çok soğuk değil. Güzel.
Güzel. Çok güzel havası var ya. Tertemiz.
Hadi gidelim biraz gezek.
Ne yapalım? Dolaşalım. Montunu giy istersen.
Kardan havuz yapmışlar. Uf, buz tutmuş yani, altı buz.
Diyecekler. Aha. Hanimiş kızım. Hadi dur. Dur, sakin ol. <laughs> Montumu yırtacaksın diye korkuyorum.
Ay kaldı dışarıda.
Şu an ben hiç bakamıyorum.
Olsun. Benim saçım nasıl ya acaba?
Çok kötü sayılmaz.
Vallahi. Yapacak bir şey yok, kampta bu kadar ya.
Neyse, her neyse.
Her neyse. Her neyse. Ay.
<laughs> Ay kahvemi iç.
Kahvem.
Yani ben şöyle yan duruyorum biraz çünkü bakamıyorum.
Hı hı.
Çok fazla güneş var.
Evet. Arkadaşlar, Bolu Abant karavan kampımızın sonuna geldik.
Evet, bugün milli parklarda son günümüz.
Ee,
Artık eve dönüş vakti geldi.
aynen.
Yani yaşadığımız zorluklar, avantajlar ve dezavantajlardan bahsedelim.
Evet.
Öncelikli olarak hava çok soğuk olduğu için su depomuz dondu. Depo donduğu için, e, suyu kullanamadık. Tek keşke onu kullanamasaydık. Lavabonun içerisindeki o gider de donduğu için pis suyu dışarıya atamadı. Ama Mustafa sağ olsun oraya bir çözüm buldu. Şişeyi deldi, şişeyi oraya takmak zorunda kaldık. Şişeyi taktık. Yani taşıma suyu.
beş litre. Aha, beş litrede bir tahliye ediyorduk. Yani beş litre e, gri su depomuz oldu.
Hı hı.
beş litre dolduktan sonra gidip boşaltıyordum. Tekrardan getiriyordum. E, mümkün olduğunca zaten e, kirli su çıkartmamaya çalıştık.
Suyumuz donduğundan dolayı da evden böyle kocaman bir bizim su bidonumuz vardı. Diğer videolardan hatırlarsınız.
Hı hı.
Onu içeriye aldık. yirmi litre miydi o canım?
yirmi, yirmi litre.
yirmi litre o suyu kullanmak durumunda kaldık. İşte başka yerlerden su alıp içine doldurup yine içeride bulaşık yıkarken ya da yemek yaparken o suyu kullandık.
Evet.
Ee, bizim ısınma şeyimizin adı neydi?
Webasto.
Webasto. Yani ben ilk defa karşılaştım, ilk defa duydum ama mükemmel bir icat. Çünkü asla üşümüyorsunuz. Yani içerisi sımsıcak oluyor. Ben ilk gece çok üşümüştüm. Çünkü Webasto'yu açmadım. Ben Webasto'yu böyle elektrikli falan bir şey sanıyorum. Hani elektrik gidecek, elektriğimiz az diye. Çünkü ilk gece kamp alanında değildik. Sonrasında meğersem litreli benzinden gidiyormuş. Mustafa bana sonra söyledi.
Evet. Hı hı.
Yani gece biz sekiz saat dokuz saat yaktığımızda iki iki buçuk litre benzin gidiyor. Ama feda olsun. Çünkü dışarısı buz gibi, içeriği sımsıcak yapıyor.
Tabii ki.
Hatta gece biz hani terleyip tişörtle uyuduk. O kadar sıcak yapıyor. Webasto bence bu araçların en güzel özelliği.
Tabii ya, elli beş altmış lira falan gidiyor günlük sekiz saat dokuz saat yakarsanız, evet.
Isınmak için.
E tabii bu sizin kullanımınıza da bağlı açık. Bunun haricinde e, zorlandığımız noktalardan bir tanesi sadece e, bizim karavanımızda sular donuk değil, başka yerlerde de sular donuk olduğu için su bulmakta da biraz sıkıntı çekiyorduk.
Ah. Evet.
Allah'tan karavan park alanına geldiğimizde, kamp alanına geldiğimizde e, boruyu direkt düz boru, yani e, musluğu sökmüşler, düz boru sürekli aksın donmasın diye bir sistem yapmışlar. O bizim avantajımızaydı. Onun haricinde de e, eksi yönleri bence bu kadardı.
Evet, bu kadar.
Artı yönleri de Webasto'nun olması, yani hayat kurtarır. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Webastonuz yoksa hiç böyle bir şeye girişmeyin arkadaşlar. Tabii karavanın içinde soba yakmıyorsanız.
Lavabo ihtiyacı çok iyi. Yani içeride tuvalet var.
Hı hı, evet.
O yüzden dışarı çıkmak zorunda kalmıyorsun ya da soğukta dışarıda tuvalet arayışına girmiyorsun.
Evet.
E, işte o da yine dökmeli.
Evet.
Onu da alıp, e, sürekli tahliye edip geri getirmek durumunda kaldık.
Evet. Eksi yönlerinden bir tanesi daha, kış aylarında olduğumuz için güneş çok fazla çıkmıyor. Belirli saatlerde oluyor.
Evet.
Güneş panelleri de aküyü doldurmak için çok vakit ka- e, çok vakti olmadığı için daha doğrusu akü dolmuyor. Bu sebeple idareli kullanmanız gerekiyor elektriğinizi.
Eğer kamp alanında değilseniz elektrik çok büyük sıkıntı.
Hı hı.
E, sürekli şarj etmeye çalışıyoruz ısı gelsin diye araca. E, ki bir, birkaç yeri de yine U S B kablosu da çalışmıyordu. Şarj edemedik telefonlarımızı.
Evet evet.
Ama, e, alana geldikten sonra, şarja bağladıktan sonra şarj oldu.
Hı hı.
Ya şöyle bir şey, konfora o kadar alıştığımız için, e, konfor dışında zorlandığımızı fark ettim.
Tabii tabii. Ama şöyle de bir şey, biz normalde çadır kampı yaptığımız için kara ka he anladım.
Çok şey bekledim ben. Karavan deyince yani bir ev bekledim.
Beklentim fazlaydı.
Evet, beklentim çok fazlaydı.
Hayat böyle zaten ya, beklentilerden ibaret yani.
Evet.
Beklentin neyse ona göre yaşıyorsun. Ona göre sevinip ona göre üzülüyorsun. Her neyse, bunları geçtim.
Aa, ne geldi?
Kar parçası, buz parçası geldi.
Buz parçası geldi.
Onun haricinde arkadaşlar böyle e, mobil bir evinizin olması çok güzel bir şey. Bizim daha yok bu kir- kiralık ama kiralamak da avantajlı bir şey. Zaten bizim bir öğretmen gibi ya da diğer meslek grupları gibi, turizmciler gibi tatil zamanlarımız yok. Öğretmenlerin üç ay oluyor. Turizmcilerin biliyorsunuz bütün kış. Ama biz sürekli çalıştığımız için ay- yani yılda iki kere oluyor. O da şey yapmanız lazım, talep etmeniz gerekiyor. Bir hafta bir hafta toplamda on beş gün izin kullanıyoruz. Bu sebeple karavan almak şu anda çok bir mantıklı gelmiyor açıkçası. Kiralamak daha mantıklı. Çünkü böyle bir şeyi satın aldığınızda vergisi var, sigortası var, kaskosu var. Her şeyini vermeniz gerekiyor. Kiralamak biraz daha avantajlı o yüzden. Artılarından bir diğeri de içerisinde gazın olması. Dışarıya sürekli ateş yakmak zorunda kalmıyorsunuz.
Evet.
İçeride bütün yemeğinizi yapıyorsunuz.
Dün bir ateş yakalım dedik. Keşke yakmasaydık. O ateş yanmadı. Yer kara olduğu için sürekli yaktıkça dibe çöküyor. Yaktıkça dibe çöküyor.
Evet.
Kar zeminde ateş yakmak çok zordu.
E, artılarından bir diğeri daha televizyonun olması.
Ay, mükemmel bir şey.
Buraya geldi, <laughs> buraya geldiğimizde elektriği iki yüz yirmiye bağladık arkadaşlar. Direkt televizyon açtık zaten. Hemen Netflix izlediğimiz bir dizi vardı. Ona devam ettik. Çok keyifliydi.
Etrafı cam, dışarıyı görüyorsun kar. Sen sıcak bir alandasın, televizyon yanında. Yani o duygu çok güzel.
Evet evet aşırı güzel. Yani bunu da deneyimlemeyi çok istiyordum.
Evet, ben de ilk defa deneyimledim ama çok güzel.
Evet, çok güzel. Çok güzel bir şey. Tekrarı olacak yani bunun. İnşallah bu karavanda.
Artık toplanıp gitme zamanı geldi.
Evet.
Çünkü e, bugün çarşamba, e, buraya kar gelecek. Saat üç dört civarı karın gelmesini bekliyorlar. O yüzden kar gelmeden biz de bir an önce toparlanıp gidelim dedik. Zaten gördüğünüz gibi çok kar var.
Evet.
Yolda zaten çok zorluk çekiyoruz. E, bir de kar gelirse daha da zorlanırız. Dün gece eksi on dörtleri gördük. Havada çok soğuk olduğu için düşen kar direkt buz oluyor yerde.
Evet.
Ondan dolayı bir an önce toparlanıp gün ışığında gidelim dedik.
Evet. Ee,
O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Başka söyleyeceğim şey var mı?
yok.
Benim de yok.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İnşallah videoyu çekmişsindir. Şarjın bitmemiştir.
<laughs>
Telefon kapanmamıştır.
Düşük güç tasarrufu moduna geçmiş.